doksana devam ediyor sevgili seyirciler. yirmi dokuzuncu haftayı mercek altına alıyoruz. Trabzonspor Ankaragücü maçında Alanya deplasmanından sonra iki puan daha kaybetti Kemal Belgin. Yamuk çizgiyle konuşmaya başladık biz bu maçı <laughs> reklam arasına gitmeden önce ama e, maçta neler oldu onu da değerlendirelim.
Şöyle fazla uzatmadan konuşalım da öbür maçlara da zaman kalsın. Şimdi Trabzon takımı kendi sahasında oynuyor. Güzel, tamam. Rakip Ankaragücü can çekişiyor. Öyle mi? Ve son iki üç tane maçında da yani çok rakibi kazaya uğratır gibi sonuçlar aldı yani o arada. Sen bu maça Trabzonspor olarak hem Ndiaye, hem Sosa, hem Guilherme ile çıkıyorsun. Öyle mi?
Evet.
Peki. Peki bunlarla çıkıyorsun kendi sahan diye. Top rakibe geçip, rakip hele ki senin kalene yakınken demeyelim de hadi santra civarlarında falan hakim oldu topa veya sen kaybettin. Orta sahada kimle savunma yapacaksın? Bir tek parmak.
Orta sahada.
Ne Abdülkadir Parmak.
Abdülkadir Parmak. O da sakatlandı, çarpıştı, sakatlandı.
Tek. Sakat.
Evet.
Tek.
kırkıncı dakikada çıktı o da.
Evet.
Şimdi ben hep söyledim. Trabzonspor takımının kadro derinliği yok. Zayıf var da yok yani. Şuraya bak. Şey çıkıyor dediği doğru Levent'in parmak sakatlanıyor. Yerine Bilal giriyor.
Bilal Başacıkoğlu geliyor.
Guilherme çıkıyor. Yerine Koray giriyor. Sörloth çıkıyor. Yerine Doğan giriyor.
Parmağın, parmağın oyun karakterine, Bilal'in oyun karakterine. Değil mi?
Abi bak ben sana bir şey... Bu benim kendi görüşüm. Yanılabilirim.
Ya doğru bir görüş ama.
Ha, hayır hayır başka bir şey söyleyeceğim Levent'ciğim.
Doğru bir görüş. Tespit doğru. Güven abinin de senin de tespitin doğru, katılıyorum yani.
Ha, ben olsam
Aynı tip oyuncu değil ki.
Evet.
Biri elma, biri armut ya.
aynı ben olsam bu Abdülkadir Parmak Ömür diyeyim ufaklık olan.
Evet.
Evet.
Ben onu ilk on birde oynatmam.
Abdülkadir Ömür ufak olan.
Oynatmam abi ilk on birde. Bir de benim spor basınım kimlere sattı bunu? on milyon eurolara.
Şimdi o
Ama
on beş milyon.
bazılarını aldı yirmi beş milyona kadar
ağır bir, ağır bir sakatlık geçirdi. Çok
Abi
gitti fiyat.
yetenekli bir oyuncu.
sağlam olsa ne olur ya? Yutarlar onu Avrupa'da ya. Bak sakatlamazlar demiyorum.
Yok yok. Çok yetenekli bir çocuk Kemal.
Çok müthiş.
Ya bunu ben demiyorum. UEFA da e, gelişim çağında
Evet, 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 evet. Gelişimci.
Gelişim dediğin yirmi bir yaşında ya.
Avrupa'nın en iyi futbolcuları arasında gösteriyordu.
Göstersinler. Güzel Trabzon parayı kazansın. Bak ben helal olsun ona hiçbir şey demem. Oynamaz abi. Ezerim onu.
Bana bir çalım atar, ondan sonra bir daha topu göremez. Abi o kalktı artık, eskiden de o. O eskidendi. Şimdi seyrediyoruz İtalya Ligi, İspanya Ligi, hele ki İngiltere Ligi. Abo. Böyle bir oyuncu oynayabilir mi oralarda ya?
Maradona oynadı İtalya Ligi'nde tek başına Napoli'yi
Abi bana bak
Maradona başka bir
Ya
şampiyon yaptı.
Abdülkadir buradan
oyuncu Allah aşkına yani Cüneyt öyle
sen şimdi bir de
Hayır, ben boy, boy pos olarak
bir örnek verdin ki yani. <laughs> Pardon ya.
Cüneyt bir de Messi örnek göster bari.
kıyasladım.
üstüne atlarım vallahi. <laughs> Ya.
Bu sadece boy olarak alma abi.
Adam Napoli tek başına şampiyon yaptı ya.
<laughs> Evet abi ya.
<laughs> Allah aşkına.
Seneler sonra hem de.
Ya. Adam o kötü Arjantin milli takımını şampiyon yaptı.
Tabii şampiyon yaptı.
Öbür dört sene sonra da tekrar final oynattı.
Tabii. Az kalsın onu da kazanıyorlardı da.
Allah. Tabii canım, adamların penaltısını vermediler. Caniggia'ya yapılan penaltıydı. Vermediler. İtalya'daki Dünya Kupası'nda.
Şimdi o kafayla attığı gol. Meksika'da. Meksika'daydı değil mi? Tabii. Hani kaleciye faul var dedi. Şey, elle attı ya.
Elle.
Evet.
Elle, Tanrı'nın eli dedi ya.
Ha, İngiltere maçı.
Tanrı'nın eli.
İngiltere Shilton'a attı.
Ya şey, sen şimdi Maradona'nın Maradona'nın yerine Abdülkadir Ömür'ü sıçratsana bakayım kalecinin.
Çok kuvvetli, ben yakından gördüm onu. Onlar da Dünya Kupası'na eskiden benden eve gittiler onlar. Bir gerçek söyleyeyim Kemal abiyle Güven abi. Ben bunu yakından gördüm. Adamda bir vücut var yani, çarparsan bir yerin sakatlanır yani.
Sen ne diyorsun abi? Tabii ya.
O zaman öyleydi.
Tabii.
Yani kusura bakma.
Ama Abdülkadir Ömür de daha genç, daha gelişiyor.
Ya tamam da yani Trabzon'un kadrosu yine de helal olsun Hüseyin kardeşime. Yine de oynayanlara da helal olsun. Şurada potanın içinde hala iki puancık bir fark var. Yani.
Tabii tabii.
Yani helal olsun. Ama arka taraf iyi.
Hı hı.
Yani kaleci dahil arka taraf iyi.
Galatasaray maçında Pereira yok.
Ha o yok değil mi? Evet. Şey oynayacak. Ne o?
Sağ bek yok.
Kamil mi ne bir çocuk oynuyor orada.
O da sa- sakat değilse.
Yok iyileşti o galiba. Geçen hafta kadrodaydı.
Bakayım.
Çörekçi iyileşti mi?
Yedekte.
Kadro bu hafta da kadrodaydı.
Ha?
Kamil kadroda.
Kamil Ahmet Çörekçi.
Kamil kadroda.
Yani.
Yedekte, yedekte.
Kamil Ahmet.
Evet. Charlotte diye iyi bir santrfor var.
Müthiş.
Ee, yani benim Trabzon kadrosu açıklandığında, sahaya çıktığında bu Ankaragücü maçını kazanamazsa şaşmam dedim. Yani kazanamazsa şaşmam dedim. Yani karşılama komitesi çok zayıf. Anladın mı?
Bir de Guilherme yanlış yerde oynuyor.
Yani.
Çünkü Malatya'da sağda sağda oynayıp sol ayaklı oyuncu olduğu için içeri girip sol ayaklı orta yapıyordu.
Abi nerede oynarsa oynasın yarım saat.
Bunu solda oynatınca kayboluyor. Kusura bakma, bu oyuncu tespitleri de doğru. Yani bugün Nwakaeme, Ekuban, Soso, Charlotte Trabzonspor'un şifreleridir. Bu dördü birlikte oynamazsa Trabzonspor gol yollarında sıkıntı yaşıyor. Charlotte tek kalıyor. Ekuban yok.
Nwakaeme yok. Sosa maç eksiğiyle dönmüş. Sörloth ancak bir tane gol attı ya. Bir de iki haftadır arka arkaya Alanya'da Sörloth kalitesindeki oyuncu çok rahat iki tane golü kaçırıyor.
Kaçırdı.
Sağ ayağıyla hafif vursa iki sıfır oluyor maç Alanya'da. Burada da sol ayağıyla çok iyi gelen topu ayağı kapatamadı. Yine iki sıfır oluyor. Onu atacaksın golcüyse. Yani orada bence hiç kendisine yakışmayacak iki tane pozisyon kaçırdı Sörloth. Tamam.
Tabii Trabzonspor'a bu haftaki Galatasaray maçını düşünerek de bakmak lazım. Bir düğün maçı bekliyor ligimizi.
Şimdi bir haber var. Ekuban iyileşti müjde diye.
Hı hı.
Biz de zaten hep e, eyvah, şok, şok, sakatlık, müjde, dönüş haberleri.
<laughs>
E, şimdi eğer Nwakaeme, Ekuban döner ise ama nasıl dönerse, normal formlarında dönerlerse takıma, bu Trabzonspor'u bir kademe yukarı çıkarır oyun kalitesi açısından, güç açısından. Neden diyorum? Çünkü bakın Sörloth, e, Nwakaeme'nin olmadığı, Ekuban'ın olmadığı, hadi Ekuban'ı koy ama ikisinin birden olmadığı zamanlarda Sörloth'ta tek adam oynuyor. Tek, hatta e, bu son maçta ne yaptı? Ya şu Sörloth'u rahatlatmak için mi çift santrfora döndü, o genç Koray'ı koydu. E, ama Sörloth Nwakaeme ihtiyacı olan bir oyuncu. Neden? Çünkü Nwakaeme de oyunda olursa topu çok iyi kullandığı, çok iyi saklayabildiği, şutu olan, bilmem asisti olan, yardımı olan bir oyuncuya rakip ikiye bölünerek e, şey diyor, müdahale etmeye çalışıyor. Yani bir yanda Sörloth, bir yanda Nwakaeme, arkalarından ya Ekuban gelirse bu rakibin e, oyun karakterini, düşünce yapısını, savunma e, anlayışını bölüyor, parçalıyor. Ama tek başına kalınca Sörloth, rakip de rahat, Sörloth da sıkıntıda. Çünkü ne oluyor o zaman Sörloth? Devamlı oyunun içinde kalmak zorunda.
Tabii.
Devamlı koşmak zorunda ve şişiyor adam. Yoksa e, Nwakaeme'de olursa boşa kaçıyor. Hem Nwakaeme rahatlıyor hem Sörloth rahatlıyor. Yani onun için Nwakaeme'nin dönüşü, Ekuban'ın dönüşü. Ekuba da, Ekuban da orta sahadan hücuma iyi katılan, şutu olan bir oyuncu. O zaman Galatasaray'daki sorunlar da bir ölçüde azalacak, oyuncu Mariano falan dönecek değil mi? E, şeyin de e, Adem'de.
Falcao da Ekuban gibi oynayabilir. yüzde elli yüzde elli ama net değil. Ekuban'ın içinde tam diyemiyorlar iyileşti diye.
Yani eğer Galatasaray eksik olmasından ötürü zaafları gösterirse, ki bence bu son maçta pek zaaf göstermedi Başakşehir karşısında. O zaman e, Trabzonspor rakip sahada oynayacak olmasına rağmen pek rakip saha sıkıntısı da çekmezler çünkü seyirci yok.
Aynen.
Onun için e, Trabzonspor'un şansı yüksek olur. Ama eğer Tek Sörloth'la oyunu oynama durumunda kalırsa Trabzonspor, son maçında ben Trabzonspor'un oyununu, fiziksel yapısını hiç beğenmedim. Geriye doğru bir iniş var. Trabzonspor bu iddialı halinden e, geriye düşecek e, bir puan kaybına neden şey olabilir, uğrayabilir. Bir şeyi daha çok önemsiyorum. Maçtan sonra Trabzonspor berabere kaldı. İşte liderlik vesaireden bir, bir puan daha geriye düşmüş. Yok pardon. Ya arayı kapayamadı. Maçı kazanamadığı için müthiş bir üzüntüye kapıldılar. Bu üzüntü, elbette üzüleceksin böyle bir yarışın böyle bir aşamasında üzülürsen. Ama liderler bu üzüntüyü elinin tersiyle iterler. Hüseyin Çimşir şu anda benim çok takdir ettiğim bir teknik direktör. Çünkü hiç bilmediğimiz bir adamdı. Teknik direktörlüğünü bilmediğimiz bir adamdı. Hiç kimsenin güveni olmadığı bir dönemde Trabzonspor yönetimi onu iyi tanıdığı için ona güvendi ve takımı ona teslim etti. O da bayrağı hiç yere düşürmeden götürdü ve götürmekte.